Çok değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, sevgili gençler. Ben bir eğitimci ve yazar olarak sizler için en güzel, en doğru, en faydalı, en hayırlı videoları çekmeye, dilimin döndüğü kadar hakikatleri anlatmaya gayret gösteriyorum. Malumunuz videolarım yayınlandıktan sonra hepsi sizindir. Dilediğiniz kadar paylaşım yapabilir, dost ve arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Bugünkü videomda sizlere çok ama çok etkilendiğim bir hikayeyi anlatmak istiyorum. Şemsettin Hoca iyi yetişmiş imamlardan birisiydi. Diyanet Teşkilatı onu Paris'teki bir camiye imam olarak görevlendirmişti. Görevine gitmek için hep aynı otobüse biniyor, çoğu zaman da aynı şoförle karşı karşıya geliyordu. Bir gün bilet alırken otobüs şoförü bir miktar parayı fazladan olarak İmam Efendi'ye vermişti. Şemsettin Hoca bu yanlışlığı yerine oturup parasını saydığı zaman fark etti. 15 sent fazla bir para vardı. Şemsettin Hoca kendi kendine düşünmeye başladı. Acaba 15 senti şoföre geri versem mi? Sanki içinden bir ses diyordu ki bu çok az bir para, şoförün de umurunda değil. Neden veriyorsun ki? Yani şeytan içinde vesvese vermeye başlamıştı. Otobüs şirketi hem çok kazanıyor zaten. Sadece 15 sent onlara bir şey yapmaz. Bu parayı vermeyebilirim. Allah'tan gelen bir hediye gibi kabul et. Ne kadar da şirin şirin söylüyordu şeytan. İneceği durağa yaklaşınca ayağa kalktı. Fikrini değiştirmişti. Şeytan çok çabalamış, nefsi çok mücadele etmişti ama o onları dinlemedi. İnmeden önce şoförün yanına giderek 15 senti geri verdi ve aynen şöyle dedi. Paranın üstünü fazla verdiniz. Otobüs şoförü bunun üzerine gülümsedi ve şu cevabı verdi. Siz caminin yeni imamısınız değil mi? Aslında geldiğiniz günden beri sizi camide ziyaret etmek istiyordum. İslam'ı öğrenmek için bilerek, bilerek size fazla para verdim. Nasıl tepki vereceğinizi görmek istedim. Şemsettin Hoca otobüsten inerken başından aşağı kaynar sular dökülmüş, kan ter içinde kalmıştı. Ayaklarını da hissetmiyordu. Yere yığılacakken bir direğe tutundu ve kendine gelmeye çalıştı. Gözlerinden akan yaşa engel olamıyordu. Gökyüzüne baktı. Derin bir nefes aldı ve dedi ki, Allah'ım sana şükürler olsun. Az kalsın İslam'ı, dinimi 15 sente satıyordum. Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, sevgili gençler, gerçekten her anlattığımda, her dinlediğimde bu hikaye tüylerimi diken diken eder. Gelin bu anlamlı ibretlik hikayeyi iki tane muhteşem sözle taçlandıralım, olur mu? Dürüstlük pahalı bir mülktür. Ucuz insanlarda bulunmaz. Yükün dürüstlükse gücün düşer belki ama başın asla düşmez. Değerli dostlar, ömrünüz boyunca dürüstlükten ayrılmamanız dileklerimle. Allah'a emanet olunuz.